Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size server kayıt, direnç kayıt ve normal I M E I kayıt arasındaki farkları, bu kayıtlar hakkında size bilgi vereceğim. Yurt dışı çok cep telefonu kullanan var ülkemizde. Bunun sebebini öncelikle söyleyeyim. Kesinlikle dolar kurunun yüksekliği ve vergilerdeki, Ö T V'deki inanılmaz fazlalık, yani öyle diyeyim size. İnsanları buna teşvik ediyor aslında devlet. Yani Türkiye'den diyor sana ki seksen bine cep telefonu alabilirsin bu telefonu. Adam diyor ki kırk bine böyle bir kayıt yöntemiyle kullanabilirsin. O yüzden buna Ö T V'nin en azından şöyle düşünüyorum, bir seferliğine ilk alımlarda Ö T V'nin yüzde on, yüzde beş veya olmaması gerektiğini düşünüyorum. Bunu bir kenara bırakıyorum. Şimdi server kayıt ne? Server kayıt Samsung cep telefonlarında S yirmi, S yirmi bir, S yirmi iki telefonu Samsung fabrikasından sanki seri numarası üzerinden I M E I numarası kopyalamış gibi gösteren bir sistem abi. Bu yurt dışından yapılıyor bu işlemler, bilgisayarcılar, yazılımcılar aracılığıyla. Ve telefon yirmi dakikada, telefona dediğim gibi root falan atmadan, telefonu sıfırlamadan hatta yirmi dakikada iki kere telefon bilgisayara bağlıyorsunuz. iki kere onay verip telefonun server kaydı seri numarası üzerine yapılıyor. Buradaki en önemli fark seri numarası üzerine yapılıyor ve çok büyük bir risk taşımıyor. Server kayıtlı cep telefonları güncelleme alır mı? Güncelleme alır. Bazı arkadaşlar, almayan arkadaşlar var. Abi burada şöyle bir ayrım yapın. Samsung Kore ve Amerika'da Snapdragon modellerini tanıtıyor. Global'e Exynos S modellerini veriyor. Exynos modellerini veriyor. Sen Kore'den, Amerika'dan Snapdragon modelini aldığın zaman Amerika'da örnek A T T ve benzeri hat sağlayıcılar, servis sağlayıcıların satışa çıkardığı cep telefonu olduğu zaman global satışta olan ülkelerde, Türkiye'de, Batı'da telefonu hat taktığınız zaman o Kore malı veya Amerika üretimi Snapdragon'un modeli telefon yazılım güncellemesi bulmayabiliyor. Tamamen sinyal aldığı yerle alakalı bir durum. Burada da C M C, C M I T şeklinde bir dosya vardı. Yazılımcı arkadaşlardan destek alabilirsiniz. Bunu cep telefonunuza kurduğunuz zaman, Samsung telefonunuza yüklediğiniz zaman bu sorun ortadan kalkıyor ya da telefonunuza bir A T T hattı satın alıp sinyal girişi vermeniz lazım Türkiye'de güncellemeyi denetlemek için. Üçüncü yolda, genelde herkesin yaptığı yolda Odin programını bilgisayarınıza indireceksiniz. Telefonu SamFW sitesinden de, SamFW de diyebiliriz ona. En son Android sürümünü telefon modelinden bulup indireceksiniz ve Odin programı üzerinden yükleme yapacaksınız. Çok zor bir işlem değil. Sadece orada bekleme işleminiz var programın yüklenmesini cep telefonunuza. Basit bir yöntem. Server kayıt dediğim gibi toparlayacak olursam güncelleme alırsınız. Telefonu sıfırladığınızda I M E I gitmez. Verdiğiniz I M E I numaralarını seri numarası üzerinden sanki Samsung S yirmi üç örnek fabrika çıkışlı bir telefon gibi gösteren bir sistem. Dediğim gibi yetmiş ila yüz elli dolar arasında fiyat değişimi var. S yirmi bir, S yirmi iki, S yirmi üçlerde yetmiş ila yüz dolar arasında server kayıt fiyatı var. S yirmi dört Ultra'da bu biraz daha yüz elli yüz altmışlarda falan en son bildiğim kadarıyla. O da yeni seri çıktıkça fiyatı da düşecektir. Direnç kaydı ne? Peki ona gelmek istiyorum. Direnç kayıt biraz daha sıkıntılı bir işlem. Öyle söyleyeyim size. Çünkü cep telefonunuz açılıyor. Direnç kayıt da sadece Xiaomi modellerinde oluyor. O da Xiaomi on bir Ultra, on iki S Ultra, on üç Ultra, on dört Ultra modellerinde de çıktı. iki bin T L, bin beş yüz T L bir fiyatı var. Fiyat olarak server kayda göre biraz daha uygun. Ne yapılıyor? İşte sıkıntılı olan kısım şu: telefonunuzu açıyorsunuz abi. Yani telefonunuzu telefonu açıyor.
Xiaomi Snapdragon ile Qualcomm ile bir anlaşma yaptı ve bu telefonlara bir direnç ekletti. Bu direnç telefonunuzu böyle nasıl diyeyim size, Xiaomi'lerde bootloader kilidi var. Bu kilidin açılmasına, telefonunuza ROM root atılmasını engelliyordu bu direnç ve bu direnci ve bu direnci çıkarmanız gerekiyor ki bu bootloader kilidini açıp cep telefonunu kayıtlı hale getirin. Telefon sökülüyor, o direnç oradan sökülüyor ve cep telefonuna klasik I M E I atma yöntemi uygulanıyor. Ve burada şöyle sorunla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Bir, direnç atılan bazı Xiaomi'lerde özel ROM'lar kuruluyor. Bu özel ROM'lardan cep telefonu bilgileri çalınabilen, banka bilgileri çalınabilenler olabiliyor. Eğer bir direnç kayıtlı cep telefonu alacaksanız veya telefona direnç kayıt yapacaksanız yapılan kişiye veya aldığınız kişiye telefonun global sürüm kullanıp kullanmadığını sorun. Böyle ayarlara girip orada logolu şekilde örnek veriyorum Erçin Türkoğlu yazılım vesaire bir yazılar görüyorsanız bu sıkıntıyı yaşayabilirsiniz bunda ileride. Bunu belirteyim. Önemli bir güvenlik sorunu olabilir. Onun dışında ikinci sorunu direnç kaydın telefonda ekstra bir ısınma yapabiliyor. Hatta bazı Xiaomi modellerinde bu arkadaki iki kapağı, yani kasayla arka kapağı arasında boşluk bırakmazsanız orada bir sıkıntı, sürtünmeden dolayı yine sıkıntı çıkarabiliyor. Bazı modellerde ekran parmak izi veya bazı Xiaomi on bir Ultra'da yine arkadaki ekranda sorunlar yapabiliyor ama bu tamamen yapan kişinin, telefoncunun, teknisyenin biraz da telefonu iyi şekilde söküp takmasıyla da biraz alakalı. Onu da belirtmek istiyorum sizlere. Direnç kaydı da fiyatları dediğim gibi bin ila üç bin T L arasında, hatta iki bin T L arasında değişiyor. Server kayıt dört bin beş bin, direnç kayıt bin iki bin T L civarında oluyor. Bir de klasik I M E I kayıt yöntemi var. Bu klasik I M E I kayıt yöntemi Samsung S yirmi serisinde var mesela, S on S modellerinde. Yine Huawei modellerinde Mate yirmi Pro'larda vardı bildiğim kadarıyla. P kırk serisinde var. Mate otuz Pro'lara gelmedi yine bildiğim kadarıyla ama bazı yapıyorum diyenler falan var. O kadar Huawei'leri detaylı bilmiyorum. Bu I M E I kayıt yöntemleri direkt zaten telefonunuza root atıyorsunuz. Yani telefonunuzu indirme, download moduna hangi isimle isimlendirildiyse geliyorsunuz. Oradan cep telefonunuz üzerinden bağlayıp bilgisayar üzerinden işlem yapıyorsunuz. Yani erişime izin veriyorsunuz. Telefonun ayarlarını değiştirmeye izin veriyorsunuz ve buradan root atılıyor cep telefonuna. Bu root üstünden de I M E I atılıyor basit yöntemlerle. Bu işlem biraz daha böyle yazılımsal olarak karmaşık gelebilir size. Ama fiyat olarak da beş yüz altı yüz yedi yüz T L civarında daha uygun fiyatlara bu işlem yapılıyor. Hangi telefonlarda var bu? Xiaomi Mi on Ultra, Mi on Pro, Mi on, yine Mi dokuz serisinde vardı. Dediğim gibi Samsung S yirmilerde, Huawei Mate yirmilerde. Tabii ki Huawei ile Xiaomi'nin basit I M E I kayıtları aynı sistem değil veya Samsung'un. Farklı ama mantık aynı aslında bakarsanız. Yani bu üç kayıt yöntemi böyle. Bunları merak eden arkadaşlar vardı. Çünkü Türkiye'de dediğim gibi en başta cep telefonu fiyatları o kadar uçtu ki teknoloji fiyatları, insanlar mecburen bu yöntemlere gidiyor. Gitmenizi önerir miyim? Önermem tabii ki. Almak istiyorsanız daha çok böyle yurt içi ikinci el temiz bulmaya çalışın tabii ki önerim ama incelediğim cep telefonlarında görüyorsunuz. Buradan da hukuki bir şey de çıkmadan yırtayım işin içinde. E dediğim gibi abi burada yurt dışı kayıtlı cep telefonları böyle. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.